I'm going.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir iki ay sonra bayağı büyük bir aradan sonra video çekiyorum. Neden? Çünkü bunlar için uğraştım. Şimdi büyük değişimi göreceksiniz. Adım The Killer'dı. Dead Killer yaptım. Küçük bir değişim. Büyük bir değişim burada. iki bin kupalarda, iki bin beş yüz kupalardaydım. on üç bin dört yüz doksan yedi kupa oldum. Birazdan on üç bin on üç bin beş yüz olacağız. Gördüğünüz gibi üç kupa kaldı. Ne oldu be? Kaldık ha. Gördüğünüz gibi çıkan karakterler Edgar biliyorsunuz ücretsiz verildi. altı yüz kupa kastım. yirmi üç rütbe yaptım. Aksesuar çıkardım. Piper, Frank. Bu arada yirmi dokuz karakterimiz var. Diğer süper enderler falan. Ems, B, B B, Tick, Surge, Surge çıktı. Pam, Bo, sekiz bit. Bunlar çıktı arkadaşlar. Bazılarını kupa yolundan aldım. Şimdi bir de elmaslarımıza falan bakalım. Elmasımız yüz altmış, beş bin altınımız, sekiz bin de mor jetonumuz var. Şimdi biz geliyoruz. Buraya Brawl Pass al diyoruz ama elmasımız yetersiz. dokuz elmas eksik. Zaten ben bu sezon pek beğenmedim Lou'yu yani. Sevmedim dürüst olursak. Diğer sezon almayı daha çok isterim. dokuz elmasım daha olsa zaten almazdım büyük ihtimalle. Şimdi üç kupayı hemen kasalım. Bu arada arkadaşlar introm güzel olmuş mu? Yeni yaptım. Işıklı. Değiştirebilirim yani biraz onu kullanma. Introlu olmak daha iyidir yani. Hiç yoktan iyidir. Tamam arkadaşlık. Sen Eymen ne yapıyorsun? Bununla arkadaşlar olduk. Güvenmiyorum. Bu bana kızdı mı? Yaklaşmayın. Heh, oto bastığım için. Şimdi ee, o kupa yolundaki yüz şeyi Gale'a vereceğiz ve Gale'ı yedi yapacağız. Gale'ı maxlayacağız. Bu sezon ya da diğer sezon da olabilir. Gelirsen öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Üf. Bu ne be? Sen ne ara sekiz yaptın?
Beni ararken kaçıyoruz. Şura iyi, tamam. Ay hayır, hiç iyi değil. Ya ne bekliyorsun? Tamam, çok iyi birisiymiş. Ben beğendim yani. İnanıyorum. Eksi yemeyek de. Şöyle bak, ulti doldurup. Şöyle itseydik ya, şurada dursaydı çok gülerdim. Dur dur. Crow şuna iteceğim. Crow sen ne ayaksın? İtemedim. <gasps> Ölüyoruz. İlk öldü çok şükür. İkinci olamadık ama sıkıntı olmaz zaten. Artı altı galiba. beş de olabilir. altıymış. Ve yayılı yedinci seviye yapma sırası geldi. Bu arada arkadaşlar videonun başında demeyi unuttum. Like ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendime şöyle bir challenge koydum arkadaşlar. Ee, on dört bin kupa olduktan sonra, mega açtıktan sonra eğer megadan bir şey çıkmazsa, eğer çıkarsa on dört bin beş yüze kadar kasarım. Eğer çıkmazsa ee, bir haftalı boyunca bu hesaba girmeyeceğim ve sadece yeni bir he, e, yeni açtığım hesapta oynayacağım. Yan hesabım olacak. Bu arada arkadaşlar bizim ne diyeyim ha e, videonun sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.